Gönüllümüz daha var. Böyle içimizden biri, tanıdığımız biri, böyle gönlümüze taht kuran, hatta Gönül Dağı dizisinde oyunculuk bile yapan AFAD adına yazmış olduğu şiiri okumak için şairimiz Sayın Attal Bey abimi buraya davet ediyorum.
Selamun aleyküm. Cümleten hoş geldiniz. Şimdi bizim gibi şiirle uğraşan insanlar şikayetlerini, dileklerini şiirle söyler. Ben de AFAD'a gönüllü olmak istedim. Bir bakalım ne öreceğim. Doğa altı, doğaüstü işlerde, sen uyurken kan uykuda düşlerde, imdada yetişir olur her yerde, beni arasına alır mı AFAD? Kimse zorlamadı, gönüllü oldum, gönlüme, kalbime, kendime sordum, kendime bir iyilik yolunu buldum, acaba bana yerin var mıdır AFAD? Ben de gönüllüyüm, bir neferiyim, adresim de belli, Kırşehirliyim. Çağırdığın yere kaçıp geleyim, giderken beni de alır mı AFAD? İsterim ki yerim olsun bünyende, seli, suyu, her türlüsü depremde. İster acemi şair de, ister aydın de, acep bana yerin var mıdır AFAD? Saygılar.
Biz de sevgili Aydın abimizin bu çağrısına kulak verelim. Sayın Müdürüm, bir üye kaydı daha yapalım. AFAD gönüllüsü olarak. Aydın abimizi de yeleğini giydirmek üzere Sayın Müdürümüzü davet ediyorum. Şu sahneye alalım.
Sayın Valim, Aydın Bey'in bu güzel şiirine istinaden uygun görürseniz AFAD gönüllüsü yeleğini takdim etmek istiyoruz. Adnan Bey, ailemize hoş geldiniz diyoruz. Yeleğini şöyle ben
Evet, bir üye bir üyedir diyelim. Sizlerden değerli misafirler çok kısa bir ara rica edeceğim. Birazdan müzik programımızla devam edeceğiz.